Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde neler olacak tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Videomuza geçmeden önce bir daha asla Sedat'ı affetmesin diyenler videomuzu beğensin, aynı fikirde olan kaç kişiyiz sayımızı görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Nalan için yeni bir başlangıç, yeni bir ızdırap dolu günler başlar. Aslında Nalan sadece Sedat'ın ona olan sevgisizliğinin kurbanı olduğunu düşünmekte. Ancak Feride bu şekilde düşünmemekte çünkü Feride Nalan'ı evliliğiyle ilgili sürekli uyarılarda bulunduğunu söyler. Ve eğer Sedat'a karşı daha iyi olsaydı Sedat'ın böyle bir şey yapacağını düşünmemektedir. Sedat ise Nalan'ı terk ettiğinde Cana'yla mutlu bir hayat kuracağını düşünmekte. Ancak böyle bir şey olmaz, Can'a ve Sedat'ın kaçışına engeller çıkacak. Rafet'in Sedat'la ilgili öğrendikleri ise Rafet'i iyice sinirlendirir ve Sedat'la hesabı artık başkadır. Cavit şirkete olan ortaklığıyla yeni bir dönem başlatma kararı alır. Bakalım Rafet bu karara nasıl bir tepki verecek? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Camdaki Kız dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.